Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamburger yapacağız. Ee, o zaman videoya geçelim.
Evet.
İlk önce ekmeği açacağız, değil mi anne?
Aa, bu benim bu.
Ay, dur. Şu e, elimi şöyle hemen ben ekmeğimi açacağım şöylece. Sonra ne koyacağız ilk önce?
Çat İlk önce köftelerini koy. Çatalını al oradan. Çekmeceden çatal al.
Ee,
Sıcak çünkü.
Ben, ben yapacağım ben de.
Ezim istediğini al buradan. Anne ben ilk önce şeyini koyacağım yani şunu koyacağım.
Marul mu koyacaksın? Tamam koy.
İlk önce marul koyacağım.
Ben bunu doğacağım.
Benimki ama ben şöyle olacak. Benimki şununla olacak. Bununla.
Ben bunu doğacağım.
Ben bunu koyacağım.
Tamam.
Ecrin sen geç ablam. Dur ben sana vereyim bence. Yoksa çok şey büyük alarak şey alıyorsun sen. Heh. Al koy. Sonra bunu çekelim arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi koyacağız. Anne sen açar mısın? Elimiz yanacak.
Aç, sıcak değil, aç.
Arkadaşlar hemen açtı annem. Sonra ben aynı şunu alacağım.
Tamam.
Bu ne anne?
Dikkat et ama sıcak.
Yine mi köfte?
Tabii hepsi köfte. Dikkat et. Pişiyor çünkü daha bak. Sıcak.
Tamam bunu aldım ben.
Tamam.
Ece sen de koy. Ecrin'inki öyle oldu arkadaşlar. Dur bırakayım arkaya. Şimdi de şunu koyacağız. Anne kapatalım ben. Şöyle kapatacağım.
Kapa.
Oy. <laughs> Neyse, çatalımızı bırakalım Ecrin artık. Ee, ne koyalım başka şimdi? Bunu.
Peynir koy Beren sen.
Evet ben peynir...
Ecrin'e de marul koy.
Ee, Ecrin sana marul koyalım. Al bakalım ablacığım.
Evet.
Ay.
Turşu koy.
Turşu.
Şurada turşumuz
Ee,
Ben de
var.
hemen koyalım arkadaşlar. Ben şöylece koyuyorum. Domates.
Domates kesmedik.
Ee, tamam evde.
Ketçap mayonez koy.
Tamam koyalım ama ketçap mayonez dolap.
Şurada şurada.
Nerede? Heh, şurada.
Tostun yanında.
Şöyle arkadaşlar boyum yetmediği için şunlardan alıyoruz hemen cicik. Hoppala eh koyalım. Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen sıkalım.
Çok gelir yavaş.
Tamam Ecrin'e de sıkalım hemen. Ecrin sana o e, o pişmemiş Ecrin, o pişmemiş ya, bulaştı ya.
Hayır Ecrin o pişmemiş. Tamam yerine koy.
Evet, yerine koy sonra alırız. Ee, döktüm ya.
Ecrin'e de ketçap dök. Döktün mü? Tamam şimdi sıra mayonezde.
Tamam Ecrin şunu yerine koy. Şuraya koysana şuraya. Onu oraya koysun. Dur ben koyayım istersen. Ben koyayım. Bakın boyu yetmiyor arkadaşlar onun da. Küçük olduğu için. Ay dur şu bıçak gelecekti az kalsın.
<laughs> Bunu sıkamadım.
Azalmış sanırım. Ver bakayım.
Ver bakalım anneciğim. Anneciğim sıksın. Evet, tamam ben sıkarım gerisini şöyle. Arkadaşlar sıktık. Şimdi ekmeğini kapatalım değil mi anne?
Evet.
Ekmek
Daha önceden burada biz patateslerimizi de kızartmıştık.
e, patateslerimizi de koyacağız bir tabağa, ondan sonra.
Evet. Harika bir hamburger yaptım.
Evet, harika bir tane. Şimdi bunu tabağa alacağız ama ilk önce tamam, e, bunu sonra yaparız. Tabağa almayalım bence. E, çünkü çok uzun sürer video. E, kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.